Beni affet Süheyl abi. Seni ikna edemedim. Ama sana söylenen her şey yalandı. Kardeşin öyle biri değil. Gittiğin yerde farkına varacağından eminim.
Ben sevdamıza kaldığımız yerden devam edelim diyorum. Yeni bir sayfa açalım.
Zara yavaş ama emin adımlarla seni Timur'un hayatından çıkarmadan önce sen onu hayatından çıkarmalısın.
Süheyl'le sözleşmelerini sonlandıranlar ödedikleri avansların iadesini istiyor.
Tamam, şirket hesabından öde o halde.
Mümkün olsa bunu çoktan yapmıştım. Çünkü şirket hesabında bu kadar para yok.
Abla, ben çok acıktım. Yiyecek bir şey var mı?
Evde hiç yemek yok Ramşa.
Size bir çözüm önerebilirim. Hisseleri elden çıkar. Gerçi gerçek değerinde satman çok zor ama para paradır.
Gölgenin Kıyısında yeni bölümüyle pazartesi günü Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.